Ve sevgili Oğlak Burcu, yükselen Oğlak ve Ay Burcu Oğlak olanlar 21 Ekim'de İstanbul saatiyle 14.24'te bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ay Jüpiter'den kare açı alıyor olacak. Evet, bu kadersel anlamda senin için çok önemli bir yeni ay. Çok etkisi olacak olan bir yeni ay haritan üzerinde. Hatta şu ana kadar amaç duygusuyla çalıştığın ne varsa, yani benim amacım bu dediğin ne varsa burada bir kadersel sapma söz konusu olabilir. O amaç olarak edindiğin şeylerden vazgeçmek isteyebilirsin. Bu bir işle ilgili olabilir. Başarmak istediğin bir şey olabilir. Ya da ya benim hayattaki amacım şu, ben bunu yapmak istiyorum dediğin şeyden değişiklik yapmak isteyebilirsin. Hatta o Jüpiter'in karesi, ya ben niye hani bu kadar fazla yükü üzerime alıyorum ki? Niye böyle bir amacı kendime ediniyorum ki gibi bir soru işaretini, bir sorgulamayı sende yaratabilir. Belki çok fazla yük altındasın. Belki herkes senden bir şeyler bekliyor. Ama bir taraftan da senin kendinden beklediklerin var. Senin yapmak istediklerin var. Bunlarla ilgili güzel bir farkındalık oluşturabilir bu yeni ay enerjisi sende. Özellikle de artık değiştirmek istiyorum dediğin, kadersel anlamda belki bugüne kadar farkına varamadığın ama yapmazsan belki de zamanın geç olacağı, bazı fırsatları kaçıracağını fark ettiğin o çizgiler üzerinde yürüdüğünü fark edebilirsin sevgili Oğlak Burcu. Artık bir değişiklik yapmam gerekiyor. Yönümü değiştirmem gerekiyor. Aynı şeyi istiyorum ama hani burada burası doydu ya da burası tamam, hani alacağımı aldım ya da buradan daha fazla bir şey gelmiyor ya da ya buradan işte bu kadar geliyor artık deyip başka bir yöne gitmek, farklı bir çizgi, farklı bir alan açmak isteyebilirsin kendine. Hatta şöyle söyleyeyim, 21 Ekim'den sonra belki de hayatında o kadar köklü değişikliklere karar vereceksin ki önümüzdeki dönemlerde hem ilişkilerin hem iş hayatın hem ailen sendeki bu değişiklikleri yavaş yavaş fark etmeye başlıyor olacaklar. Ve tabii ki ilişkilerin de çok ön planda ve Jüpiter'in buradaki enerjisi bazı şeylerin ilişkilerinde çok ön plana çıkması ve ufacık bir şeylerin bile çok göze batması anlamını taşıyor. Biraz aşırılıkların vurgulanması ve partnerinle arandaki o bağlantıda belki küçücük bir şey ama çok büyütülerek hani ortaya konuluyor. Ya da normalde hemen çözebileceğiniz bir sorun ama şu anda çok büyüyor gibi gelebilir size. Eğer ki partnerinizle bazı farklılıklarınız varsa bunlar da çok fazla belirgin bir şekilde ortaya çıkabilir. Belki çok ayrı ayrı dünyaların insanlarısınız, belki hayatlarınız çok farklı, belki ayrı yerlerde yaşıyorsunuz. Yani farklılıklar ve problemler ilişkinizde çok fazla böyle göze batabilir bu dönemde. Ama güzel tarafı şu, bu bir farkındalık yaratır ve ufacık bir şeyin hani bir büyüteç gibi büyüyor olması, büyüteçle bakıyor gibi onu ayrıntılandırabiliyor, detaylandırabiliyor olmak, onu çözmek açısından ya da gerçekleri görmek açısından bazı farkındalıklar yaratır. Belki bugüne kadar anlamını bulamadığın, yani niye böyle, biz bunları niye yaşıyoruz ki dediğin şeylerde sebeplerini görmek ve düzeltmek için bir farkındalık oluşturabilir. Bir diğer açıdan bu yeni ay seni artık böyle sahneye çağırıyor, öne çıkmaya ve o kadersel değişimini, dönüşümünü herkesle paylaşmaya çağırıyor sevgili Oğlak. Belki çok uzun zamandır sen bunu hissediyorsun iç dünyanda. Bir değişiklik oluyor hayatında ama bunu insanlarla paylaşmadın ya da bunu söylemedin. Ama bu açılarla, bu yeni ayla artık hani tamam ben artık böyleyim ya da ben artık bunu istiyorum, bu yöndeyim deyip o kadersel kaymayı, o hayatındaki yön değişikliğini ya da artık eski ben değilim mesajını daha fazla vermek isteyebilirsin çevrendeki insanlara, her ne kadar onları şaşırtacağını bilsen de. Bir diğer açıdan şimdi bu bir terazi yeni ayı olduğu için herkese yetişme ya da mükemmel olma, her şeyi en iyi yapma gibi bir tuzağı da var aynı zamanda ve bu eğer ki çok fazla bir uykusuzluk sorunu yaşıyorsan ya da kendini yorgun hissediyorsan ya da böyle ya ben ne kadar çok işte yıprandım diyorsan bunlarla da seni çok fazla yüzleştirebilir ve bazı şeyleri dışarıda bırakmak, biraz kendine vakit ayırmak, biraz kendinle zaman geçirmek isteyebilirsin. Belki başkaları ya da bir şey uğruna çok koşturmak değil de ay tamam ben biraz enerjimi kendime saklayacağım diyebilirsin sevgili Oğlak Burcu. Şimdi bunun da en önemli yansıması da senin hayatında 28 derecede olacak dedim. Burası bir kapanış derecesi aynı zamanda. Bir tık sonrası 29 derece. Bu belki de çok uzun zamandır senin aslında içinde hissettiğin bir şeyin artık dışarıya yansıması. Ya da bir balonu şişirirsin şişirirsin ya. Hani bu böyle aylarca sürmüş gibi düşün. Ama bir anda patlar ya da bir anda hah, oldu dersin. Tam olarak böyle bir şey. Aslında çok sürprizli değil bu değişim, bu dönüşüm.
Zaman içerisinde olgunlaşmış, zaman içerisinde bir yere varmış bir şey ama artık görünür olma zamanı geliyor. Artık kadersel anlamda o değişikliğin hayatında kendini gösterme zamanı geliyor sevgili Oğlak Burcu. O yüzden artık ben eski ben değilim diyeceksin, belki çevrendeki insanları şaşırtacaksın. Ama onlar zaten seni iyi tanıyanlar, geçmişini bilenler bunu zaten hissediyor olacaklar. Belki yeni tanıyor olanlar için biraz şaşırtıcı olabilir diyor gökyüzünün mesajı. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorum. Eğer ki bireysel anlamda kendi hayatınız, kendi doğum haritanız üzerinden sorular sormak isterseniz, yorum almak isterseniz web sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.